İyi haftalar sevgili hemşehrilerimiz. Ben Keşan Belediye Başkan Vekili Nehir Gergin. Keşan Belediyesi ekiplerimiz geçen 7 gün içinde vizyoner bakış açısıyla, yenilikçi ve öncü işlerle, yaşam kalitesi yüksek bir Keşan için durmadan ve yorulmadan sizler için çalıştı. Değerli Keşanlılar, geçen hafta esnafımıza 5 milyon TL'lik destek sunma çalışmalarımıza devam ettik. Vatandaşlarımıza suda %20 indirim yaparken şoförlerimizden ruhsat harcı, pazarcılarımızdan işgaliye ücreti, çalışamayan kiracılarımızdan da kira almamaya yetinmeyerek birçok esnafımıza ayni ve nakdi destek sunmaya devam edeceğiz. Sizden geleni size harcarken sizin olanı da tasarruf ettik. Böylelikle Keşan Belediyesi elektrikten yılda 4 milyon TL tasarruf sağladı. Size layık olan güzelin peşindeyiz. Geçen hafta kar yağışında 11 mahallemizde yollar kapanmadıysa, güvenliğiniz ve güzelliğimiz için 222 metruk ev yıkıldıysa, çiftlerimize yakışır bir nikah salonu yapıldıysa, Temiz Keşan Derneği ile birlikte yağmur bahçesi ve temalı alanlar kazandırmak için kollar sıvandıysa, bunların hepsi güzeli arayışımızın bir sonucudur. Değerli hemşehrilerimiz, yerimizde oturmak, çayımızı yudumlamak, adam sende demek yerine sadece 7 gün içinde bir seyyah gibi, şifa arayan bir dertli gibi meydanımız, pazar yerimiz, trafiğimiz, Saros Körfezimiz için valimizin kapısını çaldıysak, tarım ve hayvancılıkta gelişmek için Edirne Ticaret Borsası Başkanımıza gittiysek, Hersekzade Ahmet Paşa Camimizin restorasyonu ve tarihi hamamımız için Vakıflar Bölge Müdürümüzle görüştüysek, bölgemizdeki istihdam olanaklarını arttırmak için Edirne İşkur İl Müdürümüze vardıysak, güç birliğiyle Keşan'ı daha da güçlendirmek için Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımıza kadar ulaştıysak, hepsi Keşan'ın parlak ve güzel yarınlara erişmesi, Keşanlıların daha iyiyi hak ettiğine olan inancımızdandır. Saygıdeğer Keşanlılar, belediye olarak yaptığımız şey Keşan'ı yüreğindeki güzellikle süslemektir. Onun için sadece insanı değil, tüm canlıları düşünüyoruz. Biliniz ki bugün Keşan ve mücavir alanlarında canlılar sizin belediyeniz sayesinde doyuyor. Atık lastikler sizin belediyenizle can dostlarımıza yuva oluyor.
Geçen hafta Türkiye'de bundan övgüyle bahsedildiyse bu övgü sadece belediyemize değil Keşanlı'nın duyarlılığına da övgüdür. Değerli hemşerilerimiz, her şeyin ardında enerjisini sizden alan mesai bilmez bir ruh var. Bir yıla sığmaz işler Keşan'da haftalar içinde oluyorsa bunun ardında tüm belediyemizin çalışanlarının büyük bir özverisi var. Geçen pazar proje ekibimiz pazar mesaisi yaptı. Hafta sonu Hamzadere bölgemizin tarım ve hayvancılığı için çalıştık. Proje saati programımızda Hukuk ve Emlak İstimlak Müdürlüğümüzle çalıştık. Sevgili hemşehrilerimiz, her şeyin ardında varlık nedenini Keşanlılara bağlayan içtenlikli bir anlayış var. Keşan Belediyesi ilhamını halktan alan, hizmetini halka sunan belediyedir. Bunun için geçen hafta da Keşan'ımızın dört bir yanında başkanımızın önderliğinde hemşehrilerimizle mesafeli ama gönülden kucaklaştık. İzzetiye'de vatandaşlarımızı ziyaret edip görüş alışverişinde bulunduk. İzzetiye'den Yozgat ve Diyarbakır'a, merkezden Şırnak'a giden Mehmetçiklerimizi uğurladık. Hoş Geldin Bebek projemizde doğan bebeklerimiz için hediyelerimizi sunduk. Vefat eden kıymetlerimizi son yolculuklarına uğurladık. Yanan metruk eve hızla müdahale ettik. Keşan Başkan Yardımcılarımız ve birim amirlerimiz ile zanaatkar sitemizi, Kunduracılar ve Artı Çarşımızı, Bankalar Caddemiz ve sanayi sitemizi ziyaret edip takvim armağan ettik. Edirne Açık Ceza İnfaz Kurumu Müdürümüzden TYH Tekstil çalışanlarına Keşan 1. Noterimizden birliklerine teslim olacak Mehmetçiklerimize kadar geçen hafta hep Keşan için, hep Keşanlılar için çalıştık. Belediyemiz ve çalışma arkadaşlarımız sizlere hizmet etmekten büyük bir gurur duyuyor. Çünkü biliyoruz ki çalışınca oluyor. Daha güzel, daha modern, daha gelişmiş bir Keşan dileğiyle sağlık, bereket ve huzur temennisiyle tüm hemşehrilerimize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.